Canım. Ya hala buna mı dertleniyorsun? Ha? Hala dertleniyor musun buna? Ha? Bir de şöyle düşün. Alex mi ben mi? Ha?
Nasıl yani, ne açıdan?
Ne demek ne açıdan ya?
Hangi açıdan Alex mi sen mi olduğunu söyleyeceksin ki ben de ona göre.
Öküz, gerçekten öküzsün Ozan ya. Ben de delilik manyaklık zaten bir öküze cilve yapmaya çalışıyorum.
Ne dedim ben şimdi ya?
Tamam hadi git yat. Yat vallahi yat. Tam beynin yerine otursun. Uyu da beynin yerine otursun hayatım hadi.
Pardon sevgilim, özür dilerim. Sonra böyle ben bile biten soruların hepsine tabii ki sen diye cevap vermem gerekirdi ama yani boşluğuma geldi, ne oldu?
Evet geç kaldın ama.
Hadi affet.
Geç kaldın.
Ya zaten canım burnumda.
Ay çok taktın sen bunu kafana Ozancığım. Üzüyorsun ama beni. Böyle yapma. Tamam yarın git birazcık canı ara. Dışarı çıkın kafanı dağıt.
Yani sen iyi çocuk da. Yani bir Alex değil.
Yani değil tabii. Şey yap. Halı saha maçı yapın arkadaşlarınla. Buluşuyordun hani. Kafanı dağıtırsın.
Yani tamam, o çocuklarla böyle top oynamak keyifli ama yani onlar bir Alex değiller sonuçta.
Ha? Evet. Yabancı lig maçlarını izle. Bütün gün yarın otur bütün gün yabancı lig maçlarını izle. Kaç gündür böylesin lütfen yapma bunu artık.
Aşkım. Yabancı liglerdeki futbolcular da iyi.
Tamam işte.
Yani.
Tamam bir Alex değil yani.
Yani.
Tamam. Sen ne yapayım? O zaman seni keyiflendirmek için ne yapabilirim?
Hı?
Bir şeyler yapmak istiyorum seni keyiflendirmek için.
Hı.
Hı? Öyle mi? Olur mu? Olur mu?
Olur.
Hı?
Vallahi kendimi takdir ediyorum. Yani gerçekten çok ciddi bir performans yani. Ne dersin?
Ne?
Ya deminki aktivitemizin kalitesine.
Hı. Yani.